Birkaç Fısıltı Miri Malı bölümünden. Cemalnur Sargut hocayı dinlerken meşgul olma cennetinden bahsetti. Şugul cenneti. Şugul cenneti şudur. Eğer bir şeylerle meşgulsen canın sıkılmaz, keyfin yerindedir ve orada kaybolur gidersin. Buna da meşguliyet cenneti denir. İnsan başıboş kaldığını düşündüğü için, insan sürekli ben dediği için meşguliyet cennetinin farkına varmaz. Eğer insan bir işle uğraşmıyor, bir şey yapmıyorsa kafayı yer. İçinden türlü türlü sesler, türlü türlü şeylerle şeytan onu oyalar durur. Eğer bir şeyle meşgulsen kıymetlenirsin ve meşgul olduğun şeyle bir yere varırsın. Şugul cennetinin farkına varır, keyiflenirsin. Şugul cennetine dair Efendimizin bir hadisi şerifini de söyleyip bunu kısaca bitirmek istiyorum. Efendimiz yolda iki kişi boş boş otururken yanlarından geçiyor. Selam vermiyor. Dönerken bir tanesi bir çubukla yere bir şeyler çizerken görüyor ve selam veriyor. Bunu sorduklarında Efendimiz boş oldukları için selam vermediklerini belirtiyor. İşte boş kalmamak lazım. Kendini boş bırakmamak, yeis'in, tembelliğin batağında var olan sermayeyi tüketmemek lazım. Hepimizin yapabileceği, yaptığı bir şeyler var. Meşguliyetlerimize dikkat edelim. Altından daha kıymetli olan zamanımızın ve ömrümüzün kıymetini bilelim. Bol meşguliyetli günler dileğiyle beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kalın sağlıkla.